Posso bem sou na festa do fim de semana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Jungle Zed ile beraber olacağım. Jungle Zed'in ne kadar güçlü olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. Çünkü bütün jungle'ı o kadar hızlı temizliyor ki aklınız hayaliniz şaşar. Aynı zamanda full lethality, kritik ve AD build ile herkese tek atacağız. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi mavi tarafına geldik. İlk etapta mavimizi keseceğiz. Buradan kurbağamızı keseceğiz ve kurtlarla devam edeceğiz. Bakalım hızlı bir şekilde kesmeye devam edelim. Zed'de yapmanız gereken öncelik çarpı önce atmak. Çünkü eğer canı yarının altına düşerse pasifiniz sayenizde çok hızlı kesiyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Let's go.
The shadow is within. Tradition is the corpse of wisdom. Out of sight.
Üçüncü seviye olarak W yeteneğimi veriyorum. Biraz canı azalıyor Zed'in jungle dönerken. Çok hızlı dönüyor ama yapacak bir şey yok.
Do not deny me. I am the blade in darkness.
Dakika 3.14'te bütün pet'i temizledik arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı. O sırada orta koridora Master Yi bir gank attı. Karşı Zed'in canı bayağı az. Biz de burada görünmüş olduk. En azından şuradaki böceği kesmeye çalışacağım. Master Yi gelmeden önce.
No technique is forbidden.
Mavisi duruyor. Şöyle bir totem atacağım ve Master Yi'yi bekleyeceğim. Master Yi gelecektir. Bakalım cezalandırabilecek miyiz? Kili alan da Master Yi'ymiş. Eşyası yok sanırım. Bakalım.
The truth lies in darkness.
Burada Aatrox'a gidiyorum. Master Yi'yi bekledim ama gelmedi. Kurtlar tarafında gördüm. Hemen bir Aatrox'a gidip gankimizi atalım.
Electrocute'u patlattım ama bir işe yaramadı.
Shadows.
Şimdi Master Yi'yi yakalamaya gidiyorum. Bir tane hançeri var sadece. Şöyle bir çarpımı atıp hemen alacağım. Güçlüyüm, alabilirim onu. Şöyle bir Q'mu atıyorum, süper. Hem Master Yi'yi aldık arkadaşlar. Hem mavisini aldık. Hiçbir şey yapamaz. Şimdi burada hızlı bir şekilde base'imi atacağım. Ve diğer orman yaratıklarını almaya devam edeceğim.
Balance is weakness.
Sonrasında da bir bota gank atabilirim. Bot gerçekten şu an gank'e bayağı açık duruyor. Bakalım.
Balance is a fool's master. Cut the last thread from them.
Karşı Zed de bayağı iyi oynuyor. Dalacak mı bakalım. Şöyle hemen bir yardıma gidiyorum. Öldü mü? Vallahi öldü.
The shadows enlighten me.
Şu minyonlarını alalım. Boşa gidecekler ne de olsa. Kulenin altına çektim ve süper. Yani o Zed öyle oynanmaz arkadaşlar. Sen öyle üzerime atlarsan ben de seni kulenin altına çekerim. Ve seni bir güzel keserim.
Secrets kept are weapons wasted.
Süper. Farmlamaya devam.
Do not fear the shrouded path.
Aatrox'un canı kaç bilmiyorum ama sanırım kesemem ya. Aatrox çok güçlü. Aa, canı az.
Tradition is the core of wisdom.
Deneyelim mi? Deneyelim. Bakalım. En azından bir WQA ile canını azaltırsak diyecektim. Ama kaçtı. Hemen base atalım. Evet, Youmu'yu bitirmemize çok az kaldı. İlk eşya olarak Youmu'ya gideceğim. Bana mobilite verecek. Aynı zamanda verdiği statlar da gayet iyi. Sonrasında bir ayakkabı eşyamı aldım. Bakalım. Bir orta koridora gidiyorum. Baskın atmak istiyorum. Süper. Master'a gidelim.
What wrong master?
Master'ı denedik ama Q'larımız boşa gitti. Orada yeteneklerini güzel kullandı Master. Yapacak bir şey yok.
Only the worthy will Survive.
Evet. Bakalım. Ormanımızı dönmüş mü? Dönmemiş. Hemen biz dönelim. Tempodan düşmememiz lazım arkadaşlar. Deli gibi kasmamız lazım.
No technique is forbidden.
Bakalım bizim kurbağayı kesmiş mi? Kurbağayı kesmiş. Burada olabilir mi? Burada da değil. Base'imizi atalım.
Darkness.
Yoğun eşyamı bitirdim. Base'den hızlı bir şekilde çıkıyorum. Kırmızıma doğru gidiyorum. Buralarda bir yerlerde Master'la karşılaşma riskim var açıkçası. Ultim yokken çok fazla kapışmak istemem. Bakalım.
Ignorance is fatal. This is
Şöyle bir Zed'e gideceğim. Bakalım ölmezse dedim ama
No.
ne eşyası var, kararması var. Güçlü. Bir vurduk bakalım.
The shadow is within.
Şöyle bir tane daha Q atıyorum. Yok. Master da zaten yakınlarda. Burada dikkat etmem gerekiyor. Hemen bot lane'e gidebilirim yardıma. Bizim Varus'a doğru gidiyor. Varus'un dikkat etmesi lazım.
The shadows find the truth.
Bakalım. Ya orada eşin ultisini yemek istemiyorum. Bir ultimi atıyorum. Çok güzel. Hadi. Süper. İşte bu. Gank diye ben buna derim. 3-0-1 gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir Zed yok. Kurbağamız çıkmak üzere. Hemen onu keselim.
I am in the darkness.
Q yeteneğimiz son seviye oldu. Devam.
Silence is weakness.
Burada orta koridora bir gidebilirim ama aynı zamanda şu Aatrox'u da istiyorum. Aatrox'a gidelim bence ufaktan. Bence kesebiliriz ikimiz.
Balance is a fool's
Burada yoğunmama basıyorum hızlı bir şekilde yetişebilmek adına. Uf, çok iyiyiz be. Hem botta hem soloda resmen terör estiriyoruz. Buradan kuleyi de hızlı bir şekilde alalım bence.
None escape.
Master geliyor, gelsin.
Did you miss me?
Gerçekten iyi vuruyor. Hani belki kule altına alsa hani bir şeyler yapabilirdim de Master 3, o da 3-1 gidiyor. O da kasıyor. Anlık. Ya beni kesemedi.
Cut them.
Ben 4-0-1 gidiyorum. Ama Master'da kasılıyor. Yani gerçekten Zed'i güzel counterlıyor. Yani yeteneklerini atarken Master bir Q attığında hemen yok oluyor. Bakalım burada ben bekleme süresi ayakkabılarımı çekiyorum. Ondan sonra en çok sevdiğim eşyalardan bir tanesi olarak bu Profane Hydra dediğimiz çok güçlü. Bunu alalım, bunu alalım, devam edelim.
Enlighten me.
Karşı Zed'e gidelim. Şu an gerçekten güçlüyüz. Zed'i tekleyebiliriz. Eşyalarımız bayağı iyi.
Weapons wasted.
İşte bu. Şöyle kaçalım hızlıca. Bakalım bize yetişebilecek mi? Yetişemeyecek. Dediğimiz gibi karşı Zed'i tekledik. 5-0-1 gidiyoruz. Şimdi bu canla gank atamam ama orman yaratıklarını kesmeye devam edebilirim. Şöyle totem atarak orman yaratığımızı kesmeye devam edelim.
Do not fear.
Erken Master Yi bizim için temizlemiş. Unlucky oldu. O zaman base'imizi atıp bot side'e gidip bir kere daha bota gank atabiliriz. Ya bir 350 gold'um daha olsa iyi olurdu. 1400 gold. 1087 gold diyor bu eşya. Biraz bekleyelim. Eşyayı alıp böyle gidelim madem.
Precision is the core.
Beklemeye gerek bile kalmadı. Yoğumuyu basarak gidiyorum. Hiçbir şey yapamaz. Hadi gençler devam edelim. Süper. Aynen. Onu Vayne'i beraber alabildik. Devam edip şu eşe de bir cezasını keselim. Ayakkabımız var. Hızlı koşacağız ama şu minyonları temizleyip kuleyi de alabiliriz hızlıca. Devam edelim. Kulenin altındaysa ultiyle bence girip alabilirim. Süper. Hemen ultiyle yakaladım ve onu aldım. Kaçalım diyorlar. Karşı Zed geliyor. Bence bir şey yapamaz bize karşı.
No technique is forbidden.
O bayağı bize <laughs> kesemedi. Bayağı sinirlenmiş bize. 6-0-2 gidiyoruz çünkü. Tek atıyoruz herkese ama kesemedi. Biraz kışkırtalım onu. Yani şu an kuduruyor. Bu eşyamızı da aldık. Devam edeceğimiz eşya buradan aslında bir tane şu kolektörü alabilirim, tahsilleri. Çünkü hani bir sağ tıkımızın da kritik vuruyor olması iyi olur.
The truth.
Let's go.
The wrong master. Brave the shadows, find the truth.
Orman yaratıklarını hızlı bir şekilde alıp kasılmaya devam etmem lazım arkadaşlar. Yoksa kasılmayı bıraktığım anda geride kalırım. Şu an zaten dakika 15'te 110 milyonum var. Yani milyonum da çok iyi değil. Devam etmem lazım.
Ignorance is
Devam ediyorum. Ya o kadar orman yaratığı kesmeme rağmen şu <laughs> iş hala bitmedi. Komik. Bakalım buradaki böceği yakıp bulabilecek miyim? Canı kaç? Aatrox'un canı full. Yani tuhaf.
weakness.
Burada karşı Zed'i bulabilecek miyiz bakalım. Neyse. Karşı Zed çıkmıyor karşıya ama bot lane'in canı çok az. Gidip bot lane'i tekleyelim bari.
Balance is a fool's master.
Geldiğimi söylüyorum bot lane'e. Bakalım burada neler yapacağız. Beni mi gördü onlar? Niye öyle kaçtılar? Yone'yi görmüş olabilirler. Çok kötü oynuyor Vayne. Şöyle ultiyi sıçrasını kullandı. Ulti menziline girebilecek miyim? Bakalım. Aa, burada kötü bir şekilde öldük. Hani Zed de gelmiş. Kill'i aldık ama aslında güzel bir shutdown altına verdik. Unlucky oldu. Hadi doğmayı bekleyelim. Ya bizim takım deli gibi fitliyor ya. Anyways, let's go.
Our weapons wasted.
Aa, güzel yemledi. Ama ben geliyorum. W yeteneğim yok. Keşke olsaydı. W yanlışlıkla attık. 3, 2, 1.
Punish restraint.
Devam edelim. Zed burada olabilir. Ashe orada. Bakalım. Ya Ashe'in bir ultisini yemek bize ölümcül olabilir. Three'yi de kasmaya devam ediyor. Ha, Jinx var. Jinx'e gidelim.
Do not fear the shrouded path.
Şöyle bir görüntü attı ama benim burada olduğumu biliyorlar. Dikkatli oynamam lazım.
The shadow is within.
Devam ediyorum. Benim evet çok güçlü vuruyor. Yani ben o Master Yi'ye karşı bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Yone'ye gidiyorlar. Hadi bakalım Yone. Electrocute'u patlattım. Güzel hasar veriyorum aslında. Şöyle bir tane daha Q atabilir miyim? Yok. Bakalım ne yapacağız. Bizim Varus çok iyi oynuyor bu arada. Bakalım. Varus'ta biz taşırsak taşıyacağız. 7-6 gidiyor ama Aatrox'un canı fazla. Tüh. Orada bir what was that anı olacak mı diye baktım ama eşyalar yetmedi. En azından buradan asist alacağım. 220 gold aldım. Güzel. Bir tane daha uzun kılıç alıyorum ve bota doğru devam ediyorum. Yoğumumu da basarak. O Varus'u öldürtmek istemem. Dikkat etmesi lazım. Electrocute'u patlattım ama hasar yetmedi. O ulti yeseydim çok kötü olurdu. Geliyorlar vallahi. Bakalım ne yapacağız.
Technique is forbidden. Did you miss?
Orman yaratıklarını hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Bunun sayesinde çok dayayamıyorlar kuleye.
Darkness.
Şöyle bir WQ attım ama Aatrox gerçekten tank. Ya burada tek başıma ne yapabilirim bilmiyorum açıkçası.
The shadow find.
Şöyle bir ulti atmak istiyorum. Tamam. Of, 2'de 2 attık. Süper. Hiçbir şey yapamadılar. Güzel. Master da öldü. Şu an sadece karşıda Zed var. Bakalım. Bence Baron'a gitmemiz gerekiyor. Baron'u alırsak güzel fark koyarız ortaya.
Balance is weakness.
Nerede? Karşı Zed. Burada. Süper, öldü. Orman yaratıklarını alarak kasmaya devam ediyorum. Çok güçlü olmamız lazım. Ejderhayı alıyoruz. Alamıyoruz.
Ya çok güçlü şu Aatrox. Yani gerçekten cevap veremiyoruz Aatrox'a. Bir ulti deneyebilir.
Our weapons rested.
Ashe. Hemen base'e gidiyorum yeni bir eşya almak için.
Do not fear
Burada Serilla'dan devam etmeye çalışıyorum. Olabildiğince tek atma bu yılda. Aşağıdan da süper minyonları ittirmeye devam ediyor.
the course of
Onları da tutmamız lazım aynı zamanda. Bakalım Master geldi. Şu Master'a bir cevap verebilirsek. 2'de 2 attım. Güzel. Şimdi 2'ye 2'lik bir değişim var. Güzel karşılık verdik. Aşağıdan süper minyonlar ittiriyor. Onları durdurmamız lazım. Dikkat et Yone. Ulti attı ama bir işe yarayacak mı? Karşı Ashe AP gidiyor bu arada. Ultileri gayet vuruyor ama bir şey yapamadılar mı acaba? Yone'nin çok dikkat etmesi lazım. Yok, şu an için sıkıntı yok gibi. Hadi doğmayı bekleyelim.
without a soul.
Evet, doğduk. Hızlı bir şekilde bot side'deki minyonları da ittirmek istiyorum aynı zamanda. Hem bize altın kazandıracak hem de bu tempo ihtiyacımız var.
And a blade in the dark.
Devam edelim. Şöyle bir tek atabileceğim bir pozisyon olur mu diye bakıyorum.
None escape this.
Hadi bakalım. Ah, alamadık orada ya. Zed'e hedef aldım ama bir anda erimişler. Biz burada Vayne ve Ahri Baron'u alıyor ama hızlı bir şekilde alabilirlerse bir işe yarar. Hadi bakalım. Hadi Vayne. Bıraktılar. Hadi çaldırmayın ne olur. Hadi süper. Hemen base atıp aksiyon almaları lazım. 200 gold sonra, hatta 150 gold sonra son eşyamı da bitiriyorum.
No technique is forbidden.
Evet, son eşyamı da bitirmiş bulunuyorum. Burada dikkat etmesi lazım. Ahri'nin ölmemesi lazım.
Şöyle ultimi atabilirsem. Ulti atamadım. Hiçbir şey yapamadım ya. Direkt Ashe'in ultisi kafama geldi. Ve hiçbir şey yapamadık ya. Çok unlucky oldu. Yani R'ye spamladım ama hadi bakalım. Sanırım burada maçın sonuna doğru geliyoruz.
Your inhibitor has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
Ya burada Varus'un AFK kalması bize maçı kaybettirdi. Aslında Varus en güçlü kişilerden biriydi. Son dakika AFK kalınca 4v5 kaldık. Normalde kazanacağımız bir maç ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Tabii karşı tarafta deli gibi kasmaya devam ediyor. Bakalım şu arkadaşı bir tekleyelim.
Truth lies in darkness.
Yani bu nasıl bir tarama gücü? Ben anlamıyorum açıkçası. Tekledik. 897 gold'umuzu aldık oradan. Devam ediyorum. Yukarıdan Aatrox geliyor. Dikkat etmemiz lazım. Evet. Yani 4 kişiyiz. 4v5 oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Buradan eliksirimizi de aldık.
Make the shadows
Ayakkabıyı da satıp ne alabilirim? Bunu alabilirim. AD eşyama devam ediyorum. Hani artık vurulabildiğince vurmam lazım. 477 AD'm var. Yani şu an tek atmam lazım direkt olarak.
balance is weakness.
Çok güzel. 6 saniyem var ultiye. Güzel kullanmam lazım ultimi. Of. Yani Ashe gerçekten o da full build olmuş sanırım. Bayağı vuruyor. Hemen canımızı toplayalım. Minyonları kesiyoruz hızlı bir şekilde. Ya yine yok artık ya. Hadi bakalım bir şeyler yapabiliriz kule altında. Hadi Vayne, süper. Artık burada Vayne'in bir şeyler yapması lazım.
An enemy has been slain.
Your inhibitor has been destroyed.
Aa, güzel. En azından base'in içerisinde <laughs> canı yenileniyor bir şekilde ama çok vuruyorlar. Keşke Varus AFK kalmasaydı. Wow. Evet. Burada da maçın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Çok iyi oynadık aslında ama Varus'un AFK kalması maçı kaybetmemize sebep oldu. Yapacak bir şey yok. Bence paylaşmaya değer bir maçtı. Sizlerden videoyu beğenmenizi, kanala abone olmanızı ve özellikle de bildirimi açmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.